İMECE son safhada, inşallah önümüzdeki sene fırlatmayı planlıyoruz. İMECE bildiğiniz gibi bir uzaktan algılama uydusu, yakın yörüngede dolaşacak ve e, önemli bir görev yapacak. Metre altı çözünürlüğe sahip bir kamerası var. E, bizim için önemli. Niye önemli? Çünkü yüzde altmışa varan oranda bir yerlilik oranıyla İMECE yapılıyor. Gerçekten mühendisliğinde, tasarımında, hatta bazı bileşenlerinde, alt sistemlerinde bizim mühendislerimizin, teknisyenlerimizin, tasarımcılarımızın hepsinin emeği var. Gerçekten önemli. İnşallah gelecek sene e, uzayda göreceğiz onu. Son safhada, yani e, buna biz şey diyoruz, e, uçuş modeli diyoruz artık. Gerçekten uzaya gönderecek olan model e, toparlanmaya başlandı. Diğer modeller tamamlandı. Mühendislik modeli, diğer testleri de yapıldı. En son artık uzaya gönderecek olan modelin e, montesi aşamasındayız. Tam tarihi şöyle veremiyorum, iki bin yirmi iki ama hangi ay, hangi gün o artık fırlatıcının, çünkü biliyorsunuz henüz Türkiye e, kendi imkanlarıyla bu uydularımızı uzaya fırlatamıyor. Bu bir eksiklik ve bizim milli uzay programımızın içerisinde de zaten böyle bir hedef de var. İnşallah bunu on senenin sonunda biz yapıyor olacağız. Ama şu anda başkalarıyla bu hizmeti alarak fırlattırdığımız için onların programı bunu belirliyor. Yani diyorlar ki biz şu ayın şu günü fırlatacağız ama iki bin yirmi iki içinde sonundan evvel bu işi yapmış olacağız.